Evet arkadaşlar, şimdi sinemadan çıktık. Sinemadan çıkalı da on beş dakika oldu. Biz normalde arkadaşlar sekiz yaşındakileri almıyorlarmış. Biz de yedi yaşında, evet, oyun parkına.
Oyun parkına almıyorlar.
Ama arkadaşlar zaten Nisa da yedi yaşında. Ben arkadaşlar sekiz yaşındayım. Ama maalesef abla çok izin vermedi arkadaşlar.
Hadi ilerleyelim istersen mister
Önce ben bu sticker'dan aldım arkadaşlar. Şimdi mister D'ye girdik. Oraya gidemediğimiz için buradan bir üç şey almak.
Al sana aldım ben.
Ben arkadaşlar çok tatlı stickerlar.
Oo, çok tatlı bu. Bunu alalım mı?
Sen istediğini alabilirsin.
Kıyafet yaparız.
Arkadaşlar çok tatlı. Ana hangisini alayım sence? Bence bu.
Bunu alacağım ben.
Bilmiyorum, karar verin. Fiyatları da düşmüş. doksan dokuzdan. Yok, kırk dokuzdan otuz dörde
otuz dört.
Ben bir tane daha alacağım Nisa.
düşmüş.
Anne ben bir tane daha alabilir miyim?
Şuradaki kalemler değil mi?
Anne bir tane daha alabilir miyim?
Bir şey diyeceğim. Bak ben niye bunu aldım biliyor musun?
Bir tane hakkın olsun.
Bence bunu.
Niye aldım biliyor musun bunu? Bak bir tane kız yaparız. Kızın üstüne bunları giydiririz. Kesip.
Arkadaşlar sen Nisa çok mantıklı konuştu. Ama ben bilmem, ben bunu çok istedim. Anne bir tane daha alsak olur mu?
Evet.
Karne hediyesi var dedi. Ha?
O bir tane aldık. Başka şeyler de alabilirsin.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın hangisi güzel? Bu da güzel. Ama bu benim tabletimde yapışık. O yüzden ben bunları almak istiyorum.
Bunu alayım ben.
Ben bir tane almak istiyorum. Ben de iki tane isterim. Annem maalesef. Yoksa başka daha. Aa, anne sence hangisi?
Dur o piti piti yapalım.
Tamam, hadi ikisini alabilirsin. Hadi iki tane alın.
Bir tane. İki tane al.
Tamam, bir tane. Hadi bir tane hakkınızı kullanın.
Bunu da alacağım.
Ama anne biz bunun ikisini alalım.
Tamam hadi.
Bir tane, iki tane almak güzel.
Ben
İki tane, hayır, bir tane, üç tane.
Tanıt kızım.
Arkadaşlar bu desenli bant. Şimdi hatırladım. Çok normalde bunlar çok pahalıydı. Bu çok ucuz. Aslında ben bundan bir tane alabilirim. Bu neymiş?
Ne bandı bu? Desenli bant.
Evet anne.
Hmm.
Arkadaşlar burada ya Nisa. Bir dakika durdur be. Nisa.
Tuana buraya gel.
Burada desenli bant var bak gel. Ama ben evet.
Evet.
Evet arkadaşlar meğersem açıkmış. Bunlar normalde ben bunları çok istiyorum. Ay bak bunları şimdi o zaman buraya yanına bak. Nisa falan gidiyor. Ben şu an çok mutlu oldum. Burada bir dakika. Yani biz bir Evet arkadaşlar biz bir de bunları gördük. Çok tatlılar. Ama yani arkadaşlar bunlar bir de yirmi iki lira. Bunlardan yirmi iki lira arkadaşlar bunlar da.
Tamam, fiyatları da söyle arkadaşlarım bilsinler.
Bakın bunlar da yine böyle yapıyor. Ben bunların daha çok bunlar da hem daha
Nisa hangisini, sen hangisini aldın?
Ben bunları aldım.
belki ben ben hayır onu ben almıştım.
Bakayım Nisa.
Hayır onu sonra ver.
E bakayım Nisa seninkileri arkadaşlarına göster.
Şöyle. Pembeli verin. Şu.
Tamam işte sen bir tane bana böyle.
Evet bakalım.
Böyle şeyler var.
Bunlar. Evet Rana, seninkiler nerede?
Ben ben tek bir sonraki arkadaşlar.
Seninkiler de bunlar.
Arkadaşlar videomuza anne. Şimdi arkadaşlar ben bundan istiyorum. Nisa bak almış. Anne bak şimdi hangisi daha tatlı?
Hmm, bilemiyorum. İkisi de birbirinden güzel.
Bakın içinde evet evet işte.
Rana arkada da çocuk var.
Evet arkadaşlar böyle arkası. Anne sence hangisi daha güzel?
Her ikisi de çok güzel. Şu daha mı iyi acaba?
Hangi?
Bilmiyorum.
Tamam ya. Nisa zaten arkadaşlar bunu
E hadi.
arkadaşlar bunlar da elli lira. Anne baksana.
Ne yapacak? Ondan ne yapabilirsin?
Sepet mi? Sepetin içine bir şey koyalım.
Hatta indirimdeymiş bu. Normalde yetmiş ikiymiş.
Aa, marketçilik oynayabiliriz.
elliye düşmüş.
Evet. Aa bu da yelpaze.
Ama çok cici bunlar da.
Arkadaşlar bakın bu da yelpaze, böyle açıyorsun. Aa burada bir tane açı var. Anne. Bakın Nisa bak.
Aa evet.
Bakalım arkadaşların da görsün. Hmm, çok güzelmiş.
Böyle.
Aa galiba baksana.
Onlar ne?
Arkadaşlar ben bunu alıyorum.
Böyle bir şey.
Ama çok pahalı ya.
Fotoğraf mandalı.
Ha. Ya bak arkadaşlar ben bir kere sinir olduğum arkadaşlar bir çocuk getirmişti. Ama bana verdiği de çok güzel. Ben onlara bayıldım ya. Mini minnacık figürlü.
Aa Rana. Rana bak bu göz şeyi.
Ben onları gördüm.
Bunu takıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi de kırtasiye ürününü bulup geldik bir tane dur dur.
Senin
Anne ben şu fazla
anne.
Efendim?
bir şeyler fazla alayım mı?
Rana.
Güzel.
Rana.
Evet arkadaşlar burada çok tatlı annemle bunları alabilir ama dedik ki sanırım arkadaşlar bilgisayarımız şimdi arkadaşlar açılmıyor ama arkadaşlar bu çok tatlı, almak isteyenler alabilir. Ve burada klavyeler var. Bununla bu takım.
Ama e, bilgisayarda takım olsaydı tam olurdu.
Bir de bu da var. Evet işte öyle olsaydı.
Efendim?
Rana o
Evet, o ne?
Arkadaşlar bir tane böyle saplama, saklama kabı.
Sabunluk da olabilir. Onunla katı sabun konuluyor. Evet ama tabii sen onu farklı şeyler için de kullanabilirsin.
Sabunluk.
Mesela bir üzümünü falan koyabilirsin Anna. Bir bakalım tekrardan. Mesela beslenmeye.
Çok tatlı bir tane kalmış arkadaşlar.
Hı hı.
Ben bunu aslında alayım.
Sabununu bunda saklayabiliyorsun.
Ay o hangi otuz üç lira?
Hı, o fiyatını da söyle. Ne kadarmış?
otuz üç.
otuz üç lira gayet uygun.
Aa burada da bu burada da renklileri var.
Hmm.
Aynısından ama böyle
Gel. Bak anne ben bundan bir alayım. Evet arkadaşlar şimdi Nisa'yla e, yengem bir şey bakmaya gitti. Annemi gitti yani.
Yani. Arkadaşlar şimdi bu biliyorsunuz ki başka bir şeydi. Bu on sekiz lira, bu yirmi iki lira. Bu, bunun arkadaşlar barkodunu okudum var, bu on sekiz lira.
Hı, çok iyi.
Ama bu sanırım iki tane var. Yani şunlardan iki tane var.
Hı.
Ama bir üç almaya karar verdik. Lütfen. Ay, lütfen.
Tamam.
Yaşamım canım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sırf hani video için, eğlenmek için buraya geliyoruz.
Kumbaralar ne kadarmış?
elli üç lira ama çok tatlı, almak isteyenler alabilir. Bakın elli de çok tatlı. Alabilirsin.
Hepsi mi? Bak şurada yirmi bir liralık var.
O başka bir şey.
Hangi?
Yuvarlak kombinasyon, onlar da bunlar.
Bak şu kırmızılar olabilir.
Bunlar.
Hı hı. Bir bak bakalım ne kadar fiyatını bir okutalım istersen.
Tamam, ben bir okuyayım.
Burada fiyat okuma yerleri de var. Biraz daha aşağıdan. Evet. kırk üç liraymış bu ama.
Aa, arkadaşlar ben bundan alacağım. Çok tatlı.
Evet Rana, hangisini alacağım?
Bakacağım arkadaşlar, bir sadece bir renkleri hemen buraya koyacağım. Bir tane renk seçeceğim, tamam mı? Neyse.
Onlar ne kadardı?
Ha? Bunlar da inşallah. Şimdi şunda bir fiyatını göre benim şu an üç tane kumbaram oldu. Ama arkadaşlar bu yetmiş iki lira. Şundan da pahalı çıktı. Tamam o zaman. Şimdi bu kumbaralarımızı şimdi bir de zaten bir ayakta eden hediye götürecek olanlar alabilir.
Onun fiyatları ne kadar?
Çok pahalı. Anne biz Nisa aldıklarımızı bunun içine koyabilir miyiz? Evet. Bu mu? Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bunu böyle açıyorsunuz. Kalemimizi açtım. Bu bence biraz fazla pahalı.
Hı, bu kollu.
Anne bir de bu var. Anne bu not defteri hem de anahtarlık kutusu. Ben bir tane aldım.
Ben de bunu. Şaka.
Anne bunu alabilir miyim? Ha? Not, de, not defteri ve anahtarlık.
Bir bak şurada not defterleri var.
Anne ben şunun bir fiyatını okudum. Evet arkadaşlar şimdi biz çıktık. Ve arkadaşlar buradan çıkmıştık. Ben buradan giderken Böyle aldık arkadaşlar. E, toplamda sanırım arkadaşlar ellilerde tuttu. yetmiş dört lira. Arkadaşlar biz çok üzüldüm. Hani Nisa arkadaşlar alamadı, annesi verdi ama Allah'tan kalem almış, annesi eldiven almış. Çok mutlu oldu. Kitap da almış annesi. Daha belki üç şey falan da almıştı olsun kalem. Biz de bunları aldık. Ben de bunları çok almak istedim. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane bundan aldım. Bunlar böyle lira. Böyle böyle aldım. Bundan bir tane çıkıyor. Ondan sonra bu da bu en ucuzdu. Bunda da böyle dört tane yine. Bu da yirmi iki liraydı. Çok tatlı bir şey olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar arabada da kısaca çekeceğim. Ve arkadaşlar ondan sonra bitirişi yapacağız. Ama arkadaşlar ondan sonra bitiriş yaptık ya. Ondan sonra arkadaşlar ben yine şu an haber vereceğim. Kuaföre gideceğiz. Orada tek tek tırnak takacağım. on liraydı. Onlardan takacağız ve hafiften far süreceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Şu an biz bir de e, arkadaşlar şey yaparken, arabadayken kısa çekeceğiz. Sonra arkadaşlar işte orada da bunu bitireceğiz.